Geldik mekana. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Ama şarkı gittim.
Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Yeni dönemde okulda ne yapacağım bu sene?
Yeni dönem bütün derslere A veriyorum.
Hı hı. O okula gelmişsin la.
İlk defa geldim.
Şimdi okulun mezunlar gecesi varmış. Süslendik püslendik gidiyoruz bakalım. <laughs> Çok komik olacak. Gölbaşı'na gidiyoruz. Eski dostu ziyarete. Abi neredesin?
Buradayız kardeşim. Buradayım.
Kanka kaçta hazır ol dedim.
8.
<laughs> Senin. Oğlum bak sikerim sizi. 8.30'da başladı. Abi 50 dakika oldu. <laughs> Niye geç kaldığını söylesene bize. <laughs> Adam çıkmadan önce tıraş olmuş. Ama kafayı. Oğlum nerede bu çocuk ya? Egehan hadi abi. Hadi abi. <laughs> Sinirleniyorum. <laughs> Oğlum şerefsiz misin ya? Niye bekletiyorsunuz kanka beni?
Oğlum bir dakika falan beklettim ben ya. Merhaba. Oğlum kim saldı bu araba, osuruk kokuyor.
Nasılsın?
Hadi fotoğraf çekiyorsun.
Hani bana diyor ki gelmeyeceğim kanka gelmeyeceğim diyor. Niye geldin?
Hayır, gelmeyeceğim falan demedim ama.
Çok iyi ya. Abi süpersin. Oğlum aşırı... İçeri millet manitasıyla gelmiş şey yapmış. Ben 4 erkek geldim, birinde bekliyorum.
Oo.
Sikerim seni, konuşma.
Hatta 5 erkek, Egehan da bekliyor.
Oğlum dışarısı çok soğuk ya. Buz 10 Z.
Abi.
Keşke sevinirim ya bana.
Abi ekip tamam hadi siktirip gidelim.
Hadi gidelim.
O millet manitası.
Promil 500. Ne diyor bu yarrak kapı?
Tıraşa bak ya.
Sen muhabbeti duymadın.
İkisi de buluşacaktık tamam mı? 8.30'a kadar adam şey diyor.
<laughs> Beni çekme.
<laughs> Kanka kafayı tıraşladım gelemedim diyor.
<laughs> Ya siktir.
Beyler bugün eğlendiniz mi?
Evet.
Eğlendim biraz.
Yani güzeldi. Anlam senin hissettiklerinle alakalıdır. Nerede hissettiğine bağlıdır.
Oğlum arabanın içinde biçim toz var.
Sen arkada hissettiysen çok anlamlı bir mekan.
Ege'nin yatı var.
Wow!
Geldi kulağıma bir şey diyecek zaten, tamam mı? Geldi geldi geldi. Efendim kanka ne oldu falan dedi. Şey dedi, alkol dedi 130 bin liraymış dedi.
Anan.
Ya birader mekanın 18 yıllık, bak dinle dinle.
Ya siktirsin gitsin, yalan söylemesin ya.
Ya.
18 yıllık mekanına baktım.
<laughs> 130 bin lira ne
18 yıllık mekanın
Kanka hayır, orada mekanda şişe
kanka ya?
şişesi 120 bin lira.
açtırma.
Çok da normal. 18 yıllık mekanın şişesi 120 bin.
Kaç?
O sordun mu?
Ya baktım zaten.
Aha. Oha.
Çok pahalı ya.
Şu kadarcık Ege'de 400 lira çekiyor.
Ya ben normalde Jameson içecektim. Jameson, duble Jameson alacaktım.
Teoman abi seviyoruz, iyisin hoşsun da adamısın.
Ya Jameson biliyorsun arkadaşlar.
Tamam.
Peki Ege'nin beleşçiliğe ne diyorsunuz? Adam bir bile...
Amına kodumun adamı bak. Ben cebimden 600, 690, 650 sayıp sayıp duruyorum. Bu eleman benim yanıma geliyor diyor ki: "Ah, bir tane daha beleşe kokteyl aldım amına koyayım. Nasıl? <laughs> Nasıl birader?
Yemin ederim.
Gene beleşe çözdük."
Birebir öyle ya. Lan bura mıydı lan Bahçeli?
Kanka büyük sanırım buraydı.
Lan yukarıdan dönecektin geri zekalı.
Sanırım diyor oğlum, sen kaç yıldır burada yaşıyorsun?
Şu anda Konya. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Dümdüz devam et.
Tam buradan sağa dön direkt.
İleriden yonca
Sağa dön.
Yok yok yok, ben atarım.
atacaksın.
Yolcu atmak ne oğlum amına koyayım.
Ya seni beklerken Furkan bana dedi ki Ege'nin annesi merdivenlerden düşmüş diyor.
Ya nereye yarım saat beklettim amına koyayım, 15 dakika geç geldin ya.
Ya ne alaka amına soktuğum salağı seni ya.
Adam bana diyor ki Ege'nin annesi merdivenlerden düşmüş. Sonrasında şaka ya kanka, şaka şaka yapıyor. Bırak kodum sana.
Hiç ben bir şey demedim.
Dön direkt.
Ben bir şey demedim.
Dön sağa gir yedi ya.
Kanka seni çok seviyoruz.
Gitme sana muhtacım.
Ben de sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Gözümde tacı. Gözümde miydi?
Abi siftahı açtık gene.
Dalga atma.
<laughs> Bu kombinlerle. Fresh cut bazen bazen. <laughs> Yo nuggets.
Şey.
Ya şu aynayı bir yapın amına koyayım ya.
Anahtar var mı bizde? Selamünaleyküm.
Abi kaç kaç bitecek maç?
Bilmiyorum yani.
Kaç kaç bitecek?
Rakibi tanımıyorum ya.
<laughs> Bizim rakibimiz yok.
Rakibi bilmiyorum. Rakipsiz. Kanka ben bunu alıp çıkıyorum.
Başladık yine ya çekimlere.
Abi gel.
Çekimlere başladık.
<laughs> Çekimdeyim. Beyler maç kaç kaç bitti?
13.
Kaç gol attın?
Atamadım kardeşim.
Kaç gol attın abi?
Golde Anıl mı attı?
Kaç gol attın?
0. Hayır mı?
Kaç gol yedin?
Kaç gol attın?
Kaç gol yedin?
Kaç gol attın? Tamam ben önce sen söyle.
Ben 0 attım. Sen kaç yedin?
Bir asistim var.
Ben 10 tane yedim.